Merhaba değerli medya teknoloji izleyenleri, yepyeni bir programla daha karşınızdayız. Bu haftada bilim, teknoloji ve tasarım alanındaki gelişmeleri ekranlara getirmeye devam edeceğiz. Vakit kaybetmeden haberlere başlayalım. Facebook, WhatsApp ve Instagram tarihinin en büyük çöküşü yaşandı. Facebook'un uygulamaları Instagram ve WhatsApp başta olmak üzere dev şirketlerin yaşadıkları kesinti adeta dijital bir kabus başlattı. Facebook'un ana uygulaması WhatsApp ve Instagram'da geçtiğimiz günlerde saatlerdir devam eden kesinti bir anda dünyanın birinci gündem maddesi oldu. Saatler içerisinde küresel ekonomiye beş yüz milyon para kaybettiren kesintiler sonrası Facebook'un hisseleri yüzde beş değer kaybetti. Ayrıca kesinti öncesinde bir buçuk milyar Facebook kullanıcısına ait bilgilerin satışa çıktığı da gelen bilgiler arasında. Konu hakkında açıklama yapan Facebook, sorunu çözmek için çalıştıklarını ifade ederken durumun sebebine yönelik herhangi bir açıklamada bulunmadı. Bu da beraberinde türlü iddiaları getirdi. Kimileri Facebook'un hacklendiğini söylerken, kimileri sorunun kaynağında bazı teknik hatalar yaptığını iddia etti. Karşımıza çıkan güçlü iddialardan biri de Facebook'un yaşadığı tarihi çöküşün arkasında şirketin B G P ve D N S sunucularında yaşadığı hataların olduğu iddiası. İddianın kaynağındaysa Cloudflare Başkanı Yardımcısı Dane Knech var. Knech attığı bir tweetle Facebook'un D N S sunucularının çöktüğünü ve sınır geçit protokolü yani B G P'nin devre dışı kaldığını ifade etti. Burada kilit noktaysa B G P. Gelişmiş bir yönlendirme protokolü olan B G P, internette yer alan otonom sistemler arasında bilgi paylaşmayı ve yönlendirme yapmayı sağlayan ağ protokolü ve internette yaptığımız tüm aramalar temelde bu protokol sayesinde gerçekleşiyor. Ancak B G P'nin devre dışı kalması, söz konusu sistemde hiçbir işlemin yapılamaması, Facebook'un böyle bir senaryoda kendi D N S sunucularına erişememesi anlamına geliyor. Bu da yaşadığımız bu büyük çöküşe sebep olabilecek türden bir teknik arıza. Bu arızaya sebep olan şeyin ise Facebook mühendislerinin bir yapılandırma sırasında yaptıkları bir hata olduğu söyleniyor. Durumun düzeltilmesi içinse veri mühendislerinin fiziksel olarak bahsi geçen yönlendiricilere müdahale etmesi gerekiyor. Ancak çalışanların merkeze giriş yapamaması haliyle sürecin uzamasına sebep oluyor. A B D Başkanı Joe Biden ve Kongre tarafından yapılan basın toplantısında Beyaz Saray Sözcüsü Jen Psaki, dört Ekim tarihinde basına yansıyan eski Facebook yöneticisi Frances Haugen'ın açıklamalarına da değindi. Haugen, Facebook'un karı kamu yararından daha üstün gördüğünü ifade etmiş ve şirketin sırlarını açığa çıkarmıştı. Bu tür kesintiler ve insan hayatı gizliliğinin altüst edildiği sanal medya platformları Beyaz Saray'ın da açıklamasında belirttiği gibi iletişim platformları kontrol edemeyecekleri bir güce sahip olduklarını kanıtladılar. Yapay zeka şimdi de müzik dehası olmayı deniyor. Beethoven'ın yarım kalan eseri yapay zeka tarafından tamamlandı. Yapay zeka üstüne yapılan araştırma ve tartışmalar devam ederken onun neler yapabileceği ve sınırları halen tam olarak saptanabilmiş değil. Kimi uzmanlar ve bilim insanları yapay zekanın ulaşabileceği noktaları heyecan verici bulurken, kimileri ise bunu tehlikeli olarak görüp yapay zeka gelişiminin her anında insan kontrolü sağlanması gerektiğini düşünüyor. Sosyal bilimler alanında da çalışmalara ve araştırmalara konu olan yapay zekanın şiir, şarkı sözü, müzik notası yazıp yazamayacağı konusunda farklı görüşler oluştu. Yapay zekanın insan gibi duygusal bir varlık olmayışı ve keder, acı, mutluluk, heyecan, aşk gibi duyguları yaşamaması sebebiyle bunları yapamayacağı öne sürüldü. Son olaraksa bir grup müzisyen ve bilim insanı yapay zekayı kullanarak Ludwig van Beethoven'ın vefat ettiği için tamamlayamadığı yarım kalan eseri onuncu senfonisini tamamladılar. Ekibin içerisinde yer alan ve Rutgers Üniversitesi'nde Sanat ve Yapay Zeka Laboratuvarı Direktörü olan Ahmet Elgamal, yapay zekanın bizzat kendisinin bir sanat eseri olduğunu, müzik üretme ve müzik hakkında bilgi edinme şeklinin şu andakine çok benzediğini söyleyerek, örneğin bir e-posta yazıyorsunuz. E-posta sizin için bir sonraki kelimenin ne olduğunu tahmin etmeye çalışır. Yani müzikte yapay zekaya bir sonraki notayı nasıl tahmin edeceğini öğretmeye çalışıyor. Yapay zeka çok sayıda müziğe bakarak temelde bunu nasıl yapacağını öğrenebilir dedi. Ekip ilk olarak erken bir test sunmak için Kasım iki bin on dokuzda canlı bir izleyici kitlesiyle Almanya'da bir araya geldi. Bu buluşma esnasında dinleti tamamlandıktan sonra dinleyicilere yapay zekanın nereden sonra başladığı soruldu ve hangi kısımdan sonrasının yapay zekaya ait olduğu ayırt edilemedi. Farklılığın ayırdına varanlar kulağa klasik müzik gibi geliyor ama tam olarak Beethoven gibi değil deseler de tam anlamıyla ayırt edilememesi yapay zekanın bir başarısı olarak değerlendiriliyor. Eserin final versiyonunun önümüzdeki hafta yayınlanması bekleniyor.
Haberlerin ardından sıra geldi programımızın ara bölümüne. Bu haftaki görüntülerde dijital iletişim çağının kesintisiz devam edebilmesi için tüm dünyayı saran ve denizlerin altından devam eden fiber optik kabloların haritası var. Görüntülere hep birlikte yakından bakalım. Şimdi de sıra geldi programımızın dosya bölümüne. Bu haftaki konumuz İkinci Dünya Savaşı'ndan bugüne teknoloji. İkinci Dünya Savaşı insanlık tarihinin en kanlı dönemi olarak tarihe geçti. Bir daha görmek istemeyeceğimiz yıkıcılıktaki bu savaş teknoloji bakımından da dünyaya sınıf atlattı. İkinci Dünya Savaşı üzerine sayısız kitabın yazıldığı, yüzlerce filmin çekildiği ve üzerinden uzun yıllar geçmesine rağmen hala etkilerini görebildiğimiz insanlık tarihinin en kanlı savaşıydı. otuzdan fazla ülkeye ait yüz milyondan fazla askerin doğrudan katıldığı bu savaş bir Eylül bin dokuz yüz otuz dokuzda başlayıp tam altı yıl bir gün sonra iki Eylül bin dokuz yüz kırk beşte sona erdi. Savaşta pek çok ülke bulunsa da en çetin mücadeleler müttefik devletlerden İngiltere, A B D, Sovyetler Birliği ve Fransa ile mihver devletlerden Almanya ve Japonya arasında gerçekleşti. Milyonlarca insanın hayatını kaybetmesiyle sonuçlanan ve tüm dünyayı her anlamda krize sokan bu savaş dönemi, askeri teknolojiye yapılan yatırımlar sonucunda dünyanın sonraki yıllarında yakından tanıdığımız pek çok teknolojinin ortaya çıkmasıyla sonuçlandı. Bugün İkinci Dünya Savaşı'nda askeri ve lojistik konumlarını güçlendirmek isteyen devletlerin ilk kez çıkardığı veya daha önce bulunsa da üzerine çok fazla şey eklenerek geliştirilen teknolojik çalışmaların listesini yapacağız. Jet motorlu uçaklar. Bağımsız olarak tasarlanan bu jet motorlarından kabul gören ilk motor Birleşik Krallık'ta yaşayan Frank Whittle tarafından geliştirildi. Ancak buna rağmen jet motoru tasarlayıp jet uçağına güç sağlayan ilk kişi Alman mucit Hans van Ohain oldu.
Almanya bin dokuz yüz otuz yedide Hans van Ohain tarafından geliştirilen H I S üç B jet motorunu kullanan Heinkel He yüz yetmiş yedi uçağıyla bir deneme uçuşu yaptı. Ancak jet motoruna ait ilk başarılı uygulama İngilizler tarafından bin dokuz yüz kırk bir yılında geliştirilen Powerjet W bir jet motorlu Gloster G kırk dokuz ile oldu. Jet motorlu uçaklar günümüz askeri teknolojisinde artık bir standart haline aldı. Savaş sonrasındaki yıllarda ses hızını rahatlıkla aşabilen bu uçak motorları daha uzun süreler geliştirilmeye devam edecek gibi görünüyor. Roket teknolojisiyle balistik füzelerden Ay'a ulaşan uzay çağı. İnsanlığın teknolojik anlamda gelişiminin son noktalarından olan roket teknolojisi günümüzde sayısız varyasyonuyla dikkat çekiyor. Dünyanın ilk modern füze örnekleri İkinci Dünya Savaşı'nda Nazi Almanyası tarafından geliştirilen V bir ve V iki roketlerine dayanıyor. Günümüzdeki modern roket sisteminin arkasındaki isim olan Wernher von Braun tarafından geliştirilen bu roketler hem askeri teknoloji hem de bilim çağında dünyanın ötesine gitme anlamında insanlığın önünü açmış oldu. Almanya'nın savaşı kaybetmesinin ardından A B D'ye teslim olan Von Braun, Ay'a giden ilk insan da dahil olmak üzere insanlı uçuşlar için üretilen ve günümüzde bile dünyanın en büyük roketleri arasında olan Saturn V roketini geliştirdi. Bu süreçte Sovyetler Birliği, Almanya'da ele geçirdiği Alman bilim insanlarıyla Von Braun'un geliştirdiği V iki roketlerine tersine mühendislik uygulayarak uzay çağında her zaman söz sahibi oldu. Hatta A B D'nin Ay'a ilk insan gönderme sürecine kadar uzay sektöründe ilkleri yapan devlet Sovyetler Birliği oldu. Günümüzde ise Braun'un İkinci Dünya Savaşı sırasında Nazi Almanyası için geliştirdiği teknoloji, dev kıtalar arası balistik füzelerden SpaceX'in Mars'a ulaşmak için geliştirdiği roketlere kadar her alanda kullanılmaya devam ediyor. Nükleer fisyon. Alman kimyacı Otto Hahn ve asistanı bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Berlin'de yürüttükleri deneylerde uranyumun nötron bombardımanına tutulunca neredeyse yarı ağırlığına sahip olan baryum gibi hafif elementleri açığa çıkardığını keşfettiler. Manhattan Projesi. Nükleer enerjinin gücü Alman bilim insanları tarafından yavaş yavaş keşfedildiği sıralarda A B D'de de bu gücün savaşta nasıl kullanılabileceği yönünde çalışmalar yapılıyordu.
İşte bu çalışmalar sonucunda ortaya çıkan şey, insanlığın elinden çıkan en büyük güçlerden biri oldu. Bir şehri yok etme potansiyeline sahip olan nükleer bomba günümüzde bile en caydırıcı güçler arasında yer alıyor. Hiroşima ve Nagasaki'ye atılan atom bombaları da Manhattan Projesi adı altında geliştirildi. Almanların efsanevi şifreleme makinesi Enigma. Nazi Almanyası'nın İkinci Dünya Savaşı'nda sürekli iletişim halinde olmasını sağlayan Enigma, gizli mesajların şifrelenmesini ve sonrasında bu şifrelerin çözülmesini sağlayan bir makineydi. Savaşın ilk başlarında oldukça işe yarar olarak kullanılan bu makinenin ürettiği şifreler daha sonraları Birleşik Krallık gibi ülkelerin geliştirdiği teknolojiler sayesinde çözülerek Almanya'nın büyük kayıplar vermesine neden oldu. Modern bilgisayarın kavramsal terimi atıldı. İkinci Dünya Savaşı sırasında Almanların şifreli mesajları için kullandığı Enigma'yı çözmeye çalışan pek çok bilim insanı bulunuyordu. Bu bilim insanları arasında en özel isimlerden biri ise İngiliz bilim insanı Alan Turing oldu. Alan Turing, Manchester Üniversitesi'nde çalıştığı yıllarda Turing makinesi olarak da anılan bir algoritma tanımıyla günümüzdeki bilgisayarların çalışma prensibini içeren kavramsal temelleri oturtmuştur. Alan Turing, modern bilgisayarın öncüsü olarak kabul ediliyor ve İkinci Dünya Savaşı'nın da bu teknolojinin geliştirilmesinde önemli rol oynadığı düşünülüyor. Sırada savaşın seyrini değiştiren makine Bomb var. Alan Turing'in İkinci Dünya Savaşı'na kattığı en önemli şey Bomb isimli bir makineydi. Turing, Walsham ortaklığında geliştirilen bu makine, Enigma'nın korumalı mesaj trafiğine saldırarak bu mesajların şifrelerini kırabiliyordu. Kriptanalitik bir makine olan Bomb ilk kez on sekiz Mart bin dokuz yüz kırkta kuruldu. Savaşın sonundaysa iki yüzden fazla bomb makinesi vardı. Geldik meşhur elektrikle çalışan ilk bilgisayar ENIAC'a. İkinci Dünya Savaşı insanlık tarihinin en kanlı dönemi olarak arkamızda kaldı. Ancak teknolojik anlamda gerçekleşen atılımlar açısından baktığımızda çok verimli yıllar olduğunu da söyleyebiliriz. Bu verimli yıllar arasında dünyanın ilk elektrikle çalışan ve elektronik veri işleme kapasitesine sahip bilgisayarı ENIAC'ta bulunuyor. Geliştirilen bu bilgisayar yüz altmış yedi metrekare alana sığıyordu ve ağırlığı otuz tondu. Radar teknolojisi. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda hem müttefik hem de mihver devletlerde bulunuyordu. Ancak savaşla birlikte bu teknolojinin aslında ne kadar büyük avantajları olduğu fark edildi. Düşük frekansta çalışan eski radar sistemler İngiltere'nin atılımıyla bin dokuz yüz kırkta yerini kilowatt aralığında mikrodalga üretebilen magnetron teknolojisine bıraktılar. Sonar teknolojisi.
Sonar en basit haliyle radar teknolojisinin tuzlu sular altında da çalışmasını sağlayan bir teknoloji. Elbette bu savaşlarda milyonlarca insan da yaralandı. İkinci Dünya Savaşı bu sebeple cerrahi başta olmak üzere tüm tıp alanının gelişmesinde büyük bir rol oynadı. A B D ve İngiliz bilim insanları tarafından geliştirilen penisilinin toplu üretimi için gerekli sürecin oluşmasıyla pek çok askere bu ilaç verildi. Penisilin günümüzde dahi enfeksiyonu önlemek için kullanılan kritik tedavi araçlarından biri olmaya devam ediyor. Evet değerli izleyiciler, bugünkü dosyamızda İkinci Dünya Savaşı'nın etkisiyle ortaya çıkan ve geliştirilen teknolojilerden bahsettik. Haftaya görüşünceye dek hoşça kalın, bilimle kalın.